Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video bir kişiyi isteği, hayatında isteyip ya da bir davranışını, ona karşı ta- tavrını değiştirmek isteyip ama bunu asla inanamayanlar için yapacağım bu videoyu. Bu şekilde çok fazla yorum ve soru aldığım için ve genellikle yorumlarınız ben ona onun öyle birine olabileceğini asla düşünmüyorum ya da ben onun öyle biri olacağını asla inanmıyorum diye yazdığınız için bol miktarda böyle bir video yapmayı gerek, e, gerek duydum. Ayrıca geçen hafta da söylemiştim. Bunun içine de inanma kısmını yedireceğim. Böylece iki konuyu bir arada vermiş olacağım. Şimdi eh, başlamadan önce ne yapıyoruz tabii ki de? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmaya devam ediyoruz. Şimdi diyelim ki bir kişi var ve siz onun daha önce size karşı davranışlarının asla sizin istediğiniz yönde olmadığını gördünüz. Ve sonra benim videoları izlediniz. Bunu yapabileceğinizi düşündünüz. Çok güzel. İnanmanız gereken nokta burası. İnanmanız gereken şey yasanın işleyişi, sizin bunu yapabileceğiniz, sizin kendi gücünüz, sizin kendi gerçekliğinizi yaratabileceğinize inanmanız gereken nokta burası. Çünkü inanç e, oluş belli aşamalardan sonra oluşan bir şey. Ama yaptınız, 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 yaptınız. Sonra insana baktınız, değişen hiçbir şey yok. Bir şey oldu, tekrar eskisi gibi davrandı. O oldu eskisi var. Neden böyle oldu? Neden ben değiştirdim? O zaman ben yapamadım. O zaman benim onu manifestleme imkanım yok. Çünkü siz şu an onun değişebileceğine ya da değiştiğine inanmak konusunda yetersizsiniz. Yani inanamıyorsunuz onun değişeceğine. Çünkü daha önce de hiç görmediniz. Şimdi arkadaşlar inanç bir şeyi gördüğünüz zaman biz neye inanıyoruz? Gördüğümüz, bildiğimiz şeylere inanıyoruz değil mi? Gerçekliğini kanıtladığımız şey, işte gözümüzün önünde olan şeylere inanıyoruz. İnanç budur. Mesela Tanrı inancı yoktur. Tanrı'nın var olduğunu bilirsiniz. İnanmazsınız. Okey? Tanrı'nın var olduğuna inanılmaz. Tanrı'nın var olduğu bilinir. Anladın mı? Kabul edilir. Bu bilinç yasasına göre de böyledir. Bir şeyin varlığını kabul ederseniz, bir şeyin olduğunu kabul ederseniz onun olduğuna dair size kanıtlar sunulur. Bu kanıtlar da sizin ona inanmanızı sağlar. Şimdi en temelden hani Tanrı inancından ya da Allah inancından gitmek gerekirse ben ne dedim? Ben ne yapıyorum? Tanrı'nın varlığını kabul ediyorum. Kafamda diyorum ki Tanrı var. Böyle bunların hepsi var. Ve ne yapıyor? Bilinçaltım bana onun varlığını kanıtlayacak deliller sunuyor. E, bunu daha önceki videoda da söylemiştim. Şimdi inanmayan bir insan, ben eğer Tanrı'nın varlığını kabul etmezsem doğal olarak Tanrı'nın varlığını bana kanıtlayabilecek bütün kanıtları da gözümün önünden silmiş olurum.
Anlaştık. Bu en temel inançtan bahsediyorum. Bak bunu şey yap, bunu buradan ayırt edebilirsiniz. Eğer ki Tanrı'nın varlığını kabul etmiyorsanız olduğunu kanıtlayacak bütün delilleri de gözünüzün önünden yok etmiş olursunuz. Yani e, ateistlerin vesaire falan yaptığı şey aslında bu. Varlığını kabul etmedikleri için varlığının olduğuna dair kanıtları da görmüyorlar. Okay? Ve bunları ola, olabilecek, kanıt olabilecek şeyleri ise bilimsel ya da farklı yöntemlerle açıklamayı tercih ediyorlar. Ama ben inanan bir insan olarak mesela, yani Tanrı'nın varlığını kabul ettiğim için, Tanrı'nın varlığını kabul ettir, ettiren olaylar böyle süre geldiği için ve gördüğüm için buna Tanrı'nın varlığını, daha sonra Tanrı'ya inanmaya başlarsın. Önce kabul edersin, görürsün ve inanırsın. Olay böyle gelişir. O yüzden mesela bir kişiyi de ben değiştirmek için, konuya geri dönmek gerekirse, bir kişiyi de ben değiştirmek için onun değiştiğine inanmaya kendimi zorlamamam lazım. Anlaştık. Zaten bir şeye kendinizi zorluyorsanız şuna emin olabilirsiniz. Manifest etmenin tam zıttını yapıyorsunuz. Şimdi ben öncelikle göreceğim ki üç D'de, yani ben yaşadığım gerçekliği göreceğim ki onun değiştiğine inanabileyim. Anlaştık mı? İnanç böyle oluşur. Ama benim ben o değişimi nasıl sağlayacağım? Kafamda onun değiştiğini kabul edeceğim. Yani diyeceğim ki o değişti. Burada ne olursa olsun, tamam mı? Gözümün önünde ne olursa olsun ben kafamda diyeceğim ki ben onun değiştiğini kabul ediyorum. Artık böyle davranıyor. Bunu da pekiştirmek için bu bilinci, bak bilinci geliştirmek için ne yapıyorum? İki tane yöntem var. Biri telefon tekniği zaten. Telefonla işte birini arayıp sanki dileğinizin olmuş versiyonunu anlatmanız hayalinizde. Çünkü hayal tek gerçeklik arkadaşlar. Kafanız içinde yarattığınız şey tek gerçekliktir. Ee, o gerçekliğe inanıyor olmanız lazım. Yani onun doğru olduğunu kabul ediyor olmanız lazım. Daha doğrusu inanıyoruz demeyelim. Onun doğru olduğunu kabul etmeniz lazım. Ya da ikinci teknik ne? Dedikodu tekniği dediğim birine, birine e, e, gidip dileğinizin olduğunu anlatmanız ya da bir grupta bir şekilde sizin bu dileğinizin olduğuna dair konuşulduğunu hayal etmeniz. Bu bilinçli kısım yaptığınız bilinç, bilince indirme denir buna. Şimdi bilinçte ne varsa üç D'ye doğal olarak şey yapacak, yansıma yapacak. Yani sen bilincinde tuttuğun şey önce bilinç altına inecek. Bilinç altında bir inanış, yani şöyle olacak daha doğrusu. Önce burada yaratacaksın, göreceksin, inanacaksın. Bilinç altından inanç haline geldiğinde o doğrultuda devam edecek. Şimdi sizin yaptığınız kısma geliyorum ben. Neden peki ben yapamıyorum? Ya da ben bir şey görüyorum sonra hemen işte soğuk davranıyor gidiyor mesela. En çok gelen şeylerden biri de bu. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bilinçli olarak şöyle bir şey yapıyorsunuz.
İşte onun değişti, böyle böyle yapıyor, şöyle yapıyor, beni seviyor, onu bilmem ne falan, işte teknikler bir şeyler falan filan, bir böyle olumlamalar falan filan, dünyalar çok güzel. Adam ya da kadın geliyor size, daha sonra diyorsunuz ki en ufak bir e, inan, onun değiştiğine o anda ina bak görüyorsun bir şey geliyor. Geliyorsunuz en ufak bir oradaki bir hareketten tekrardan trigger oluyorsunuz, yani tetikleniyorsunuz ve diyorsunuz ki ha değişmedi. Sonra ne oluyor? Sen bilinçli olarak zaten bunun değişmediğine inanıyordun halihazırda ve zaten ondan sonra gerçekten dedi ki ha değişmediğini kabul ediyorum dediniz. Yani mesela şöyle bir şey anlatayım. Ee, bu e, bunu bunu biraz uzun bir video olacak bu, kusura bakmayın. Mesela işte soğuk sıcak davran diyelim. Adam geldi size konuştu etti. Sonra sabah mesaj atmadı mesela. Otomatik olarak hemen e, değiştiğine kabul edip görmeye çalışmadı. Yani onu göreceğiniz yerde, yani değişti gerçeğine kabul edeceğiniz yerde diyorsunuz ki ha bak eski hali devam ediyor. Kabul ettiğin şey ne? Eski hali. Yani bana sıcak soğuk davranıyor bu. Benden uzaklaştı. Kabul ettiğiniz şeyler bunlar. Siz birinin sizden uzak davr uzak olduğuna inanmıyorsunuz. Uzak olduğunu kabul ediyorsunuz. Gözünüzün önünde görüyorsunuz. Daha sonra bu inanca dönüşüyor. Anlaştık mı? Ve aynı servisten yayın yapmaya devam ediyor inanca dönüştüğü için artık. Çünkü bilinçaltı senin inançlarını sana hizmet etmeye başlatıyor. Sana hizmet etmesi için. Senin inancın öyle oluyor. Sen görüyorsun ve inanıyorsun. Ama mesela onun yerine hani sen sonda yaşıyorsun ya. Sonda yaşadığın zaman bir şeye, bir şeyin olduğunu, çoktan olduğunu bilmen lazım ve o hissiyatla yaşaman lazım ya. Ertesi gün adam aradığında, aramadığında sen eğer ki şöyle bir şey diyorsan, tamam ya işi vardır, müsait olunca arar. Bak bu nasıl bir bakış açısı? Sen onun değiştiğini zaten biliyorsun ve bak şu anda da o değişikliği kabul ettin artık. Yani o değişti, tamam mı? Ve şu an e, mecburi bir sebepten dolayı sana mesaj atamadığını biliyorsun. Çünkü adam değişti, adam sana aşık, adam senin harikan. Anladınız mı? Ve alıyorsun onu, tamam mı? Gerçekliğinde gördüğün şey o oluyor. Yani bunu düşünüyorsun ve gerçekliğinde gördüğün şey artık ona dönüşüyor. Ve ne oluyor? Adam seni gerçekten arıyor ve diyorsun ki tamam bak değişti, artık inanıyorum buna diyorsun. Anlaştık mı? Yani bir şeyi bilinçte kabul ettiğiniz zaman yansımayı görürsünüz. Yansımayı gördüğünüzde de inanırsınız. Tabii burada neler önemli? Bakış açılarınızın ona sahip olduğu yönden bakmanız lazım. Mesela bunu şöyle de anlatabilirim. Şu konuya da değineyim bu arada. İmajinasyon yaparken de yaptığınız çok büyük bir hata var. İmajinasyon yaparken mesela e, ima, o an mesela bir şeyin sürekliliğini teşkil edecek şekilde yapmıyorsunuz.
E, mesela bunu size şöyle anlatabilirim. Bu benim başıma gelen bir şey. E, benim bir e, telefonum bozulmuştu ve acil kullanmam gerekiyordu. Gözümü kapatıp telefonumun çalıştığını, yani o an için çalıştığını ve beni mutlu ettiğini gördüm ve gerçekten telefonum çalıştı ama daha sonra tekrardan bozuldu. Neden biliyorsunuz? Ben sadece o an için hayal kurmuştum. Şimdi sizin çoğu kurduğunuz hayal de belli anları temsil ediyor. Uzun süreli, uzun vadeli şeyleri temsil etmiyor. Mesela siz sarılmayı hayal ediyorsunuz. Sarıldığınız zaman bitiyor. Ya da mesela ben gözümün önünde kırmızı balon hayal ettim. Kırmızı balonu görmek istiyorum. Tamam mı? Ama ona sahiplik duygum yok. Sadece görmek istiyorum ve ne yapıyorum? Televizyonda görüyorum. İşte ne bileyim şeyde görüyorum. Ama ben onu elime aldığımda ona sahiplik olduğumu hissetsem o anda o balona sahip olacağım. Şimdi aynı şey benim telefon örneği de geçerli. Ben telefonun hiç sıkıntı çıkartmayıp düzenli olarak çalıştığı hissiyatına kapılsaydım o anda telefon düzen belki de e, bozulmayacaktı ama ben sadece o an için çalıştığını hayal ettim. O an için olan bir şeyi hayal ettim ve o an çalıştı ve telefon tekrar bozuldu. Anlaştık mı? Sistem böyle. O yüzden hayal kurarken de uzun vadeli şeyler, işte bazı şeyler yapıyor. Ben hep böyle sarıldığımızı, öpüştüğümüzü, bilmem ne yaptığımızı hayal ediyorum. E yapıyoruz, sonra olmuyor. Neden? Çünkü sen anlık hayaller kuruyorsun. Anlık gerçekleştirmek için kuruyorsun. Dediğim gibi bu hayal kısmını da bu şekilde atladın. Ya da şöyle bir şey yok. İşte e, tekrar baştan böyle bir toparlamak gerekirse, ben eğer bir şeyin sonunda yaşıyorsam, bir şeye sahipsem bir şeyin olacağına inanmak zorunda değilim. Çünkü zaten sahibim demektir. Kendime bunu inandırmaya zorluk, zorunda da değilim. O yüzden bir şeye inanmaya zorlamadığım için kendime, bir şeyin sahipliğini kabul ettiğim için ve o kafaya büründüğüm için benim onu kontrol etmeme de gerek yok. Benim ondan gördüğüm herhangi bir davranışı farklı yönde yorumlamama da gerek yok. Anlaştık mı? Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Çok uzun bir video oldu galiba. on dakikayı aştık. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.